Uzun zamandır şöyle zevkli bir şekilde dışarı çıkamadığımızdan ne ayaklarımızı denize doğru uzatabildik ne de keyifli keyifli bir ağacın gölgesinde zaman geçirdik. Ama artık bildiğiniz gibi yeni bir normalimiz var. Umarım bu gelen normal giden normali aratmaz da bundan sonra çok daha sağlıklı günlerde yeni gezi rotalarını hep beraberce paylaşırız. Yeni güzel günleri beraberce karşılamış oluruz. Bildiğiniz gibi Haziran başından itibaren artık alınan önlemler yavaş yavaş gevşetilmeye başladı ve bu hafta sonunda sokağa çıkma yasağının iptal edildiği ilk hafta sonuydu. Ben de açıkçası bir yere gidip gitmeme konusunda birazcık kararsızlık içinde kaldım ama birçok insanın içinde kalan enerjiyi bu hafta sonu dışarı atabileceğini düşündüm. Nitekim düşüncemde de galiba yanılmadım ki hafta sonu cumartesi pazar günleri hem sahiller hem mesire yerleri bayağı bir kalabalıktı. Bu videoyu nerede çekiyorsun diyebilirsiniz. Ben pazar günü saat 6'dan sonra birazcık etraf sakinleştikten sonra yine Üsküdar'daki Validebağ Korusu'na gittim. Burası görece birazcık daha sakin. Evet, hepimiz günlerce evde kalmaktan sıkıldık ama etraftaki paylaşımlardan gördüğümüz kadarıyla şu hafta sonu maalesef sosyal mesafe kuralları bayağı hiçe sayılmış durumda. Bu hastalık sanki hiç yaşanmamış veya virüs bir günde kaybolmuş gibi bir intiba var etrafta. Umarım yaşanan bu hafta sonki kalabalıktan sonra bu hastalık tekrardan geriye gelmez ve aynı günleri tekrardan yaşamayız. Tabii ki hepimizin tek dileği bu ama hastalık komple geçmiş gibi önlemleri rafa kaldırmak bence birazcık yanlış. Aslında yapmamız gereken galiba birazcık daha izole ve korunaklı yaşama alışmak. Zaten birçok kuruluşun, uçak firmalarının, otellerin aldığı önlemleri gördüğünüzde bu yaşama alışmamız gerektiğini anlıyorsunuz. Mesela uçakların içeriye sadece kadın el çantası, laptop çantası veya bebek çantasından birini alması belki bizim uçak kullanım alışkanlıklarımızı bile değiştirecek. Fiyatlarının yükselmesi belki daha çok araç trafiğine bizi yönlendirecek. Bu tip önlemler hakikaten bizim hayatımızda bazı değişikliklere olumlu olumsuz olarak yol açacak, o belli. Günün sonunda aslında biz önlemlerimizi yeterli miktarda alalım ve hayatımıza olabildiğince devam etmeye çalışalım. Yine gezilere çıkalım, yine tiyatrolara, sinemalara gidelim. Bu işin tamamen bitmediği aklımızın bir köşesinde mutlaka olsun.
Ben bundan sonra elimden geldiğince yeni yerleri yine sizlere göstermeye çalışacağım. Kanala ilk defa gelenler için şöyle bir hatırlatayım. Ben aslında gezi videoları çekiyorum. Bundan sonra da yeni rotaları sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Eğer beğendiyseniz kanala abone olabilirsiniz veya alt tarafa yorum yazabilirsiniz. O zaman bir sonraki videoda daha sağlıklı günlerde yeni rotalarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.